Bakınız ben size şimdi bir konuşma dinleteceğim.
Biz size hükmetmeye değil, biz sizinle beraber İstanbul'a üretmeye geliyoruz. Herkesi kucaklamaya geliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan hiç kimsenin kimliğine bakmayız, giyimine kuşamına bakmayız, yaşamına bakmayız.
Hı?
Bizim için döktüğünüz alın teri önemlidir. Bizim için iş disiplininiz önemlidir. Hatta performansınız önemlidir. Yani biz adamcılığa bakmayız, partiye bakmayız. İnşallah yolumuz yarınlarda birkaç gün içerisinde buluşacak. Buluştuğu andan itibaren memnuniyeti hissedeceksiniz. Sosyal haklarınızdaki farklılığı hissedeceksiniz. Çalışma koşullarındaki farklılığı hissedeceksiniz. Hak ettiğiniz tüm sosyal haklarınızı sizinle buluşturmaya ve yine aldığımız karar gereği en düşük asgari ücreti iki bin iki yüz lira yapmaya geliyoruz. Bizimle buluştuğunuzda çok mutlu olacaksınız.
Hiçbir işçinin işine son vermeyeceğiz. Ben bütün işçilere namus sözü veriyorum.
Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım. Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım. Az önce dinlettiğim seslerin kimin olduğuna dair herhalde hepiniz kanaat sahibisiniz. Ben seçim öncesi verilen sözlerin gerçekten tutulmasını ve gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın hiçbir işçi atılmayacak namus sözü veriyorum cümlesine sahip çıkmanızı bekliyorum. Bir insanın bankamatik memuru olduğunu belgeleyecek elinizde bir rapor mu var? Bir insanın terör olduğunu elinizde belgeleyen bir belgeniz mi var? Bu insanları aldatmayın ve yanlış şeyler söylemeyin. Bunlar yeni giren insanlar, iki seçim arası giren insanlar diyerek kamuoyunu yanıltmayın. Dışarıda gidip göreceğine baktığınızda on beş yirmi yıldan, o yirmi yıldan bu tarafa çalışan insanların şu anda işten atıldığını hep beraber görüyoruz.
Fatih Bey müsaade edin arkadaşlar.
Soruyorum size, soruyorum size.
Arkadaşlar konuşmacıya müsaade edin.
Seçimden önce, seçimden önce hiçbir partizanlık yapmayacağınızı, seçimden önce hiçbir partizanlık değil, sadece insanların performansına, sadece liyakatine, sadece onun emeğine ve alın terine bakacağımız derken ve gelir gelmez hemen şu anda yaklaşık bin dört yüz kişiyi kapının önüne hangi ruh haliyle bıraktınız? Bunun adı, bunun adı eğer siyasi operasyon değilse nedir? Bunun adı partizanlık değilse nedir? Hangi hukuki gerekçeyle, hangi hukuki raporla, hangi raporlarla bu insanları kapının önüne bıraktınız? Soruyorum size, özellikle Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlara söylüyorum. Sosyal demokrasi ne oldu? Emek ne oldu? Hak ne oldu? Özgürlük ne oldu? Alın teri ne oldu? Eskiden Bakın size bir örnek vermek istiyorum. Bu delikanlı, bu kardeşimiz geçmiş yıllarda Beyoğlu Belediyesi'nde temizlik işlerinde çalışmış. Ve bu delikanlı, bu kardeşimiz çöp temizlerken sokakta yedi yüz dolar para bulmuş. Bulduğu bu parayı götürmüş, araştırmış ve kaybedene teslim etmiş. Sonra bu arkadaş İspark'a girmiş sekiz ay önce. Şimdi bu arkadaşı bankamatik memuru diye işten atıyorsunuz, işten. Burada siyasi mülahazaları bir kenara bırakarak benim Sayın Başkan'dan özellikle istirhamım şudur. Bakınız, hiçbir insanı ekmeğiyle dünya görüşü arasında tercihte bırakmayın. Hiçbir insanın ekmeğiyle oynamak bir vicdanın kaldıracağı bir şey değildir. Geliniz, Dünya Barış Günü'nün bir Eylül'de olduğu, bugün yeni eğitim öğretim yılının başladığı, yeni meclis yılının başladığı bugün de bu arkadaşlarımızı yeniden işlerine döndürelim. Yeniden işlerine döndürsünler, yeniden ekmekleriyle buluşsunlar. Siz de İstanbul'a vermiş olduğunuz sözü ve Sayın Genel Başkanınızın da namus sözü yerine gelmiş olur. Ancak, ancak şimdi burayı iyi dinleyin, burayı iyi dinleyin. Hasreten İYİ Partili arkadaşlarımız iyi dinlesinler. Şimdi bakınız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde geçtiğimiz günler bir atama yapıldı. Bu atama atanan kişi Kentsel Dönüşüm Afet Bilmeme Daire Başkanı. Şimdi gerçekten bu arkadaşın atandığını medyadan gördüğümde yüreğim burkuldu. Ve gerçekten böyle bir ismin İstanbul diye olduğunu anlatacağım, merak etme. Böyle bir ismin İstanbul gibi tarihine, İstanbul gibi kültürüne, İstanbul gibi dünyanın en gizemli şehrinin Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı olarak Gezi olaylarında iki bin on üçte o eli kanlı katil terör örgütlerinin, o eli kanlı terör örgütlerinin paçavrasının altında gaz maskesiyle beraber havaalanı dursun, Boğaz Köprüsü dursun diyen bu toprakların kazanımına sahip çıkmayacak, bu toprakların kazanımını kendi kazanımı olarak görmeyecek bir kişi bu şehrin neresini dönüştürecek?
Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz?